Merhaba arkadaşlar. Hades gel. <clears throat> Geç şuraya. Köpeğime nasıl otur öğrettim. Şimdi onu göstereceğim size. İlk başta daha oturmaz ki. <laughs> Şimdi bizimki oturmak istiyor. Kalk. Hades. Niye oturuyorsun lan? Bir saniye. Evet, şimdi ilk başta mamayı gösteriyorsunuz. Sonra komutu veriyorsunuz. Otur diyorsunuz. Siz daha benimki öğrendi. Otur dedikten sonra poposunu hafifçe bastırıyorsunuz. Oturduktan sonra da ödül mamasını veriyorsunuz. Hades yat. Hades yat. Şimdi ne biçim oturuyorsun? Öyle yatamazsın ki. Gel be. Hades yat. Yat. Oğlum yat. Ne oldu? Ne var orada? Hades. Yat. Ha, yatmış zaten. Tamam. Hades. Al bakalım. Al. Al oğlum. Hades pati. Ödül mamasını neyle tutacağım? Pati. Pati. Ya bunu pati vermek için de bunu alıyorsunuz. Sonra ödül mamasını veriyorsunuz. Şöyle göstereyim şöyle. Ye. Yemiyor mu? <clears throat> Hades otur. Al. Al bakalım. Dursun. Yat. Yat. Oğlum yat. Niye yatmıyorsun ya? Hep yatardı. Nedense bugün yatmıyor. Hades yat. Yat. Hades yat. Heh, sonunda. Al oğlum. Hades pati. Hayır. Pati. Pati. Verdim mamamı. Aynen böyle yapacağız. <clears throat> Hades like dilen. Tamam.